Bugün size duyu bütünleme terapisinden bahsedeceğim. Bu teori kişinin kendi vücudundan ve çevresinden gelen duyusal bilgileri organize eden uygun şekilde kullanmamızı sağlayan nörolojik bir işlemdir. Beynimiz aldığı bilgileri yorumlar, gelen diğer bilgileri ve hafızamızda depolanan bilgileri karşılaştırır. Sonra beyin tüm bu bilgileri çevremize yanıt vermemize yardımcı olmak için kullanır. Bedenimizi ve çevremizi fark etmemizi sağlar. Yani aslında duyular beynimizin besinidir. İnsan gelişiminin ilk ve en önemli basamağı sağlıklı bir duyu bütünleme sürecidir. Çocuğun zaman içinde yaşının gerektirdiği bir üst basamaktaki becerileri yapabilmesi için aslında sadece duyuların değil, becerilerin, iletişimin, duyguların ve algıların bütünleşmesi sürecidir. Bu kuramda ergoterapistlerin amacı insan vücudunun bazı bölgelerini amaçlı olarak uyararak duyuların birbirleriyle uyumlu şekilde çalışmasını sağlamaktır.